Part 3'ün devam.
Part 3'teyiz.
Hadi kardeşim.
Şimdi gidip arkadaşlar gizlice abur cuburlar geliyoruz. Aa kızlar ne oldu? Nereden geliyorsunuz? Anne lavaboya geçip geliyoruz da. Tuvaletimiz iş geldi bizim ya.
Tamam. Kızım gidin. Hadi kardeşim. Mutfağa gidelim. Bunların içindeki her şey bizim.
Arkadaşlar anne şimdi biz buraya abur cuburmuş falan bir şeyler koyduk. Bir de biz kendimize yemek yapmaya da karar verdik. Çünkü biz annem ve babam uyuduktan sonra, herkes uyuduktan sonra akşam buraya gelip yemek yemeyi düşünüyoruz. Bu yüzden de annemin şununu aldık.
Arkadaşlar annemler bizi bulamayacak.
Şimdi bununla birlikte
Biz de orada saklanacağız bir de.
aynen, çünkü oraya kilitleyeceğiz. Anahtarını da alacağız. Bir de bu annemin tarif defterinden tariflere bakacağız. Yemek tariflerine. Yemek yapacağız ve oraya götüreceğiz. Orada acıktığımızda yemek için.
Aynen. Ama çok...
Oraya mini buzdolabı da koyarız olmadı. Dondurma da aldık. Çünkü biz kardeşim sen götür ben de tarifleri yapayım. Ama hızlıca götür ve hızlı koş, tamam mı? Ama elindekini görürseler.
Tamam.
Hani şu koş havuza atla, dal dilinden dal, hatta dilinden dalarsan olmaz.
Kardeşim dondurmalar yiyiz.
Aynen işte. Ve pankek var şimdi burada.
Kardeşim bir kutunun içine koyalım. Kutu getir gel. Getirdiğin için teşekkür ederim. Hemen koyayım şuna.
Rica edeyim kardeşim. Şimdi bunun içine koyalım.
Malzemeleri de onun içine koyak bence.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kapla birlikte koymaya karar verdik.
Tamam kardeşim sen gizlice götür ben.
Kardeşim taş al, kaşık da al.
Bunlara gerek yok ya. Elimi şey değil. Zaten şu şeyler yapmayacağım. Hani sen gitmeye de onun içine de koyacağız yemekleri. Beni bekle. Ben yapıp geliyorum kardeşim.
Tamam. Tamam kardeşim. Arkadaşlar biz birinci yemeğimizi yaptık.
Yemeklerimizi yaptık. Balıklı bir şey yaptım arkadaşlar. Annemin tarifinde balık ve yumurta yazıyordu. Böyle yaptım. Siz de yapabilirsiniz bu arada. Size de tarif vermiş oldum. Yapabilirsiniz isterseniz siz de evde.
Arkadaşlar almayanlar için bunu yapabilirsiniz. Bunu malzemelersiz de yapabiliyor.
Arkadaşlar biz bunu yaptık. Pankek. Şeyli pankek. Dondurmalı pankek.
Evet biz bunu ezberlemiştik de dondurmalı olduğu için.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bu ne?
Balık ve yosun. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da yapıp geldim. Şimdi bunu da koyalım kutunun içine. Gel lan kutu kutu. Heh, burada. Kutumuzun içine koyuyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi öteki tarifimiz.
Bence kardeşim bu kadar yeter ya.
Aa hayır. Bana ne kardeşim? Orada bir sürü alacağız yani. Onun içine.
Tam sushi ile yosun.
Evet.
O zaman hemen yapıp gelelim.
Yosun. Gelelim. Arkadaşlar sushilerimiz hazır.
Arkadaşlar.
Ben bunlara sushi.
Sushi gibi bir şey yani. Tam sushi de değil.
Gimbap işte. Ay neyse işte. Bilmiyorum. Şimdi koyalım.
Ben de tam bilmiyorum. Çok değişik şeyler var arkadaşlar ya yemek olarak. Hiç anlamıyoruz bazılarını.
Aynen. Annem daha bunu yeni aldığı için neredeyse hiçbir tarifi yapmadı. Sadece şu pankeki biliyoruz. Ötekilerin hiçbirini bilmiyorum.
Bir de dondurma.
He evet, dondurma. Dondurmayı zaten bakın burada. Dondurmayı biz yapmayı biliyoruz. Yaptık ve koyduk içine hatta.
Arkadaşlar yosunlu şeyli salata.
Karidesli salata. Hemen malzemeleri geçeyim yapacağım.
Yani ben karidesi sevmiyorum ama belki güzel olur tadı, deneyeceğim arkadaşlar. Sizin için deneyeceğim. Ne olur abone olun. Sizin için deniyorum. Arkadaşlar yaptık ama biraz buraları dağıttık.
Evet, hemen toplayacağım ve mutfağa götüreceğim ben annemler anlamasın diye.
Tamam kardeşim. Götür sen mutfağa. Koy şunları. Sonra mutfağa götür.
Tamamdır kardeşim, bence bunlar bize var. Bir iki gün yeter.
Kardeşim arkadaşlar eğer bir iki günkü şeyimizi istiyorsanız, part 4'ü de istiyorsanız devamını abone olun.
İçinde yemek var, abur cubur var. Aynen orada. Aynen.
Eğer 20 like gelirse devamını da çekeceğiz.
Like atın. Evet arkadaşlar, bu yüzden like atın oldu, oluyor mu?
Arkadaşlar annemizin haberi olmadan orada kalmak istiyoruz. Ne olur like atın.
Aynen, lütfen like atın. Her neyse, ben şimdi bunları mutfağa götüreceğim. Kardeşim hatta sen götür, ben bunu götürüp geliyorum.
Tamam kardeşim hızlı ol.
Dur lan.
Ben götürüyorum. Şöyle.
Sen git. He. O giderken ben oha kardeşim nereye geldi?
Kardeşim çok basitti ya. 2 dakikada gelip geldim. Hadi gidelim. Bekle ben annemleri oyalarken sen hızlıca geç, tamam mı?
Tamam.
Bir.
Aa diye bağır.
Pardon arkadaşlar.
Baksana bir. Baksana bir. Sen aa diye bağır. Ben burada saklanacağım. Bir dakika saklanayım. Şurada. Şurada geç. Her neyse.
Kardeşim.
Ben şuradaki suyun içine. Heh, tamam, ben orada saklanacağım.
Aa!
Ah ne oluyor orada? Anne. Baba. Siz gidin.
Ne oluyor ya? Kızım iyi misin? Ne oldu? Anne ayağıma salıncağın demeyi anne.
Aa, kızım sen nereye? Anne yüzüyorum. Elindeki kutu ne? Kızım. Ay inşallah çok da şey yapmamışımdır. Kapatayım da anlamasınlar, kilitledim. Anahtarı da şuraya saklayayım. İnşallah tamam. Şimdi gidebilirim.
Kızım oraydı. Bana bir açıklama yapacak mısın? Anne ya tamam söylüyorum. Biz balıklara yam atmak için o kutuyu şey yaptık. Ben de şimdi yamların hepsini attım. Kızım burada balık yok yalnız.
Vay anne ya, bu ya deniz değil miydi?
Evet deniz ama tatlım deniz ama burada balık yok.
Kızım iyi misin?
Kıyı.
İyiyim baba, iyiyim.
Kardeşime bir bakayım. Kardeşim ağlamana gerek yok. Değil mi kardeşim?
Evet baba, acısı geçti ya.
İyi o zaman kızlar, biz neden tıraş ettirdiniz o kadar? Cidden ya.
Daha meyve suyumun dördüncüsünü içmedim. Kafam da karıştı ya. Üçüncüsü diyorum yanlışlıkla. Her neyse.
Hangisi kardeşim, hadi gidelim.
Biz yüzüyoruz.
Aynen biz yüzmeye gidiyoruz.
Kızım senin elin ağrıyordu, sen yüzme.
Yok yok bir şey olmaz.
Baba geçti geçti.
Arkadaşlar şimdi biz buraya mini buzdolabı alacağız. Mini buzdolabı getir.
Hadi alalım. Evden hızlıca al gel.
Ben geliyorum kardeşim.
Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Üzgünüm size orayı çekemeyeceğiz. 20 like gelirse eğer çekeceğiz. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.